Merhaba dostlar. Bugün kenarda buldum arpacıklarımı, unutmuşum. Onları ekiyorum. Arpacık veya karaca diyorlar. Bizler biz arpacık diyoruz. Onları böyle yavaş yavaş toprakla buluşturuyorum. Sonra üzerini toprakla. Evet, e, çok güzel bir toprak var şu anda burada. İnanılmaz güzel toprak. Yumuşacık hepsi. Evet, yumuşacık bir toprak. Tam tamında ve nemli. Zaten yine yağmur var İstanbul'da, öyle gözüküyor hava durumunda. Üzerini örttükten sonra bir de yağmur yağarsa hemen bir hafta içinde çıkmış olurlar. Hatta on günü falan bulur çıkmaları falan. Çok da güzeller. Ben bunu nasıl unutmuşum? Ben bunu Şubat ayında ekmem lazımdı. Görmemişim. Zahire tohum yerinde kenarda kalmış. Hiç bakmamışım o torba içine. Bunların zaten bazıları boş, bazıları tutmayacak. Onun için fazla atıyorum ki tutan tutsun, tutmayan tutmayacak gibi gözüküyor. Mesela bu boş, şu boş. Bunda soğan olmayacak. Üzerini kapatacağım çapayla ve işlem bitecek sevgili dostlar. Evet. Böyle hemen e, bu işlem bana bugün ne kadar sürer? Çünkü daha dört beş tava atacağım böyle. Bir yarım saatimi alır. Yarım saatte kışlık soğan ekiyorum. Hoşça kalın.